Herkese merhaba. Tarihin en büyük felaketlerinden birine öncülük eden bu kişi, saatlerce aynanın karşısında durup farklı pozlar çalışacak kadar kendini sahneye adayan biriydi. Almanya'daki Nazi rejimi, insanlık tarihinin en kanlı ve yıkıcı dönemlerinden birini temsil eder. Ancak savaşın gölgesinde, bombaların yankıları arasında dünyayı kökten değiştiren bazı yenilikler de doğdu. Nazi döneminde Alman bilim insanları, üç boyutlu film teknolojisinden gıda mühendisliğine, hatta otomobil sanayisine kadar birçok alanda bugünün dünyasında hala izleri görülen dönüşümlere öncülük etti. Pervitin, askerin uyarıcısı. Hitler, dünyanın en güçlü uluslarına karşı yıkıcı savaşını yürütürken, Nazi rejiminin umutsuz taktikleri günümüzde şiddetle kınanan politikalara kapı araladı. Bu politikalardan biri, cephede askerlerin fiziksel dayanıklılıklarını artırmak ve yorgunluğu gidermek amacıyla onlara ağır uyuşturucular verilmesiydi. Metamfetaminin erken bir formu olan pervitin, Nazi askerleri arasında yaygınca kullanılmaya başlandı ve hatta reçetesiz olarak bile edinilebiliyordu. Bu maddenin yoğun kullanımı, Nazi rejiminin askerlerini uyumadan, dinlenmeden ve sorgulamadan savaşa sürmek için aldığı sert önlemleri gözler önüne seriyor. Savaş sonrası dönemde ise pervitinin etkileri daha da net ortaya çıktı. Araştırmalar, metamfetamin kullanımının uzun vadede bağımlılık, psikolojik rahatsızlıklar ve fiziksel çöküş gibi ağır sonuçlar doğurduğunu ortaya koydu. Üç boyutlu film teknolojisi. Hitler, iktidarı boyunca propaganda gücünü artırmak amacıyla Nazi mühendislerini üç D film teknolojisi gibi çığır açan yeniliklere yönlendirdi. Avustralyalı yönetmen Philippe Moran'ın araştırmaları, Nazi Almanya'sında bin dokuz yüz otuz altıda çekilen iki propaganda filminde Hollywood'un ancak bin dokuz yüz elli üçte ticari olarak kullanmaya başladığı üç D teknolojisinin on altı yıl önce kullanıldığını gösteriyor. Bu filmlerin keşfi, Nazi Almanya'sının propaganda etkisini artırmak için ileri teknolojiye verdiği önemi açığa çıkarıyor. Bu erken dönem üç D filmler, izleyicilere daha çekici ve gerçekçi bir deneyim sunarak propaganda mesajlarının etkisini artırmayı hedefliyordu. üç D görüntüler, görüntülere derinlik kazandıran yenilikçi çekim ve projeksiyon tekniklerine dayanarak oluşturulmuş, izleyiciye dönemi için oldukça canlı bir görsel deneyim sunmuştu. Nazi mühendislerinin bu erken dönem üç D çalışmaları teknolojinin ilerleyişine ilginç bir katkı sağladı. Günümüz üç D teknolojisi elbette çok daha gelişmiş olsa da Nazi mühendislerinin bu alandaki deneysel çalışmaları gelecekteki gelişmelere zemin hazırladı. Volkswagen Beetle. Volkswagen Beetle dünyanın en çok satan otomobili unvanına sahip ancak kökenleri pek bilinmeyen bir tarih barındırıyor.
Almanya'nın başında olduğu dönemde Adolf Hitler, çalışkan Alman ailelerinin sahip olabileceği dayanıklı ve erişilebilir bir otomobil yaratmayı hayal etti. Bu vizyonla bin dokuz yüz otuz beş yılında ünlü otomobil tasarımcısı Ferdinand Porsche ile buluştu. İkili uygun maliyetli, bakımı kolay ve Almanya'nın hızla gelişen otoyollarında rahatça yol alabilecek bir araç geliştirme fikrini tartışarak Volkswagen Beetle'ın temellerini attı. Almanca'da halkın arabası anlamına gelen Volkswagen adı verilen bu otomobil, sadeliği ve işlevselliğiyle bir simge haline geldi ve kısa sürede diğer ülkelerde de ilgi uyandırdı. Başlangıçta Beetle'ın geniş çapta üretilmesi, Nazi rejiminin Almanya'nın teknolojik gücünü sergileme stratejisinin bir parçası olarak düşünülmüştü. Ancak zamanla bu aracın imajı köklü bir değişim geçirdi. bin dokuz yüz altmışlarda Beetle, Amerika'daki hippie kültürü tarafından benimsenerek barış ve sevgi sembolü haline geldi ve böylece karanlık geçmişiyle tam bir tezat oluşturdu. Bugün Nazi rejimi döneminde kurulan Volkswagen, dünya çapında en büyük otomobil üreticilerinden biri olarak biliniyor. Lamborghini, Audi, Bentley ve Porsche gibi prestijli markaların sahibi olan Volkswagen, propaganda amaçlı kökenlerinden sıyrılarak milyonlarca insan tarafından sevilen ve güvenilir bir marka olarak küresel ölçekte güçlü bir konuma ulaştı. Fanta. İkinci Dünya Savaşı şiddetini artırdıkça Almanya'nın ekonomisi üzerindeki baskı da büyüdü ve birçok ülke Almanya'ya yönelik yaptırımlar uygulamaya başladı. Bu yaptırımlardan etkilenen Amerikan şirketlerinden biri de Coca-Cola oldu. Almanya Avustralya'yı ilhak ettiğinde Coca-Cola yaklaşık on yıldır popüler içeceğini Almanya'da üretiyordu. Ancak Pearl Harbor saldırısının ardından tüm Amerikan şirketleri Almanya'daki faaliyetlerini durdurmak zorunda kalınca tedarik kesintileri Alman Coca-Cola fabrikalarını ciddi şekilde etkiledi ve ünlü içeceği üretmek imkansız hale geldi. Bu krize karşı çözüm bulmaya çalışan Coca-Cola Almanya'nın başındaki Max Keith, eldeki sınırlı malzemelerle yeni bir içecek yaratmaya karar verdi. Gıda endüstrisinde atık olarak değerlendirilen elma posası ve pancar şekeri gibi malzemeleri kullanarak kimyager ekibiyle birlikte yeni bir tarif geliştirdi. Ekipten yaratıcılıklarını kullanmalarını isteyen Keith, fantazi kelimesinden esinlenerek Fanta adını buldu. O dönemdeki Fanta tarifi günümüzde bildiğimiz meyveli versiyonundan oldukça farklıydı. Fanta'nın yaratımı, Coca-Cola'nın Almanya'daki varlığını savaş koşullarında sürdürebilmesini sağladı. Savaş sonrasında bu Nazi dönemi buluşu yavaş yavaş Coca-Cola'nın küresel pazarında yer edindi ve bugünkü meyveli içeceğe dönüştü. Gece görüşü. Geçmişte askerlerin düşman bölgelerinde hareket etmeleri veya karanlıkta çatışmalara katılmaları büyük zorluklarla doluydu. Bu dezavantajı ortadan kaldırmak isteyen Alman bilim insanları gece görüş teknolojisi üzerinde yoğun çalışmalar yürüttü.
bin dokuz yüz otuz dokuz yılına gelindiğinde bu çalışmalar ilk meyvesini verdi ve iki nokta iki kilogram ağırlığında Z G bin iki yüz yirmi dokuz ya da bilinen adıyla Vampir gece görüş cihazı geliştirildi. Üretim tesislerinde silahlarla entegre edilebilecek özel bağlantı noktalarıyla donatılan bu cihaz, kullanan askerlerin gece avcıları olarak anılmasına vesile oldu ve Alman ordusunun birçok askeri harekatında önemli bir avantaj sağladı. Vampir cihazı, bir nişangah, kızılötesi bir projektör, ahşap bir kutuda taşınan ışık kaynağı pili ve görüntü dönüştürücüyü çalıştırmak için gaz maskesi kutusuna yerleştirilmiş ikinci bir pil ünitesinden oluşuyordu. Bu yenilikçi projektör, klasik bir tungsten ışık kaynağını kızılötesi bir filtre aracılığıyla kullanarak yalnızca kızılötesi ışığın geçmesine izin veriyordu. Günümüzde kullanılan termal görüntüleme sistemlerinden farklı olarak Vampir, vücut ısısına duyarlı değildi. Bunun yerine üst kızılötesi ışık spektrumunda çalışıyordu. Savaşın ilerleyen dönemlerinde bu teknoloji bazı Nazi tanklarına da entegre edilerek kullanıldı. Ancak Alman askerlerinin bu cihazı kullanmaya başladığı dönemde savaşın sona ermesine az kalmıştı. Günümüzde gece görüş teknolojisi askeri operasyonlardan vahşi yaşam gözlemine ve arama kurtarma görevlerine kadar pek çok alanda hayati bir araç olarak kullanılıyor. Elektroboot, sualtı devrimi. İkinci Dünya Savaşı'nın seyri Almanya aleyhine dönmeye başladıkça Nazi rejimi umutlarını mucize silahlar geliştirmeye bağladı. Bu yeniliklerden biri denizaltı teknolojisinde devrim yaratacak olan Elektroboot'tu. Çoğu denizaltının yalnızca saldırı anlarında dalış yaptığı ve çoğunlukla yüzeyde seyrettiği bir dönemde Elektroboot yani Tip yirmi bir U-botu su altında günlerce kalabilme kapasitesiyle deniz savaşının kurallarını değiştirdi. Elektroboot döneminin mühendislik harikalarından biriydi ve su altında saatte otuz kilometre hıza ulaşabiliyordu. Bu hız önceki denizaltı modellerine göre ciddi bir ilerlemeydi. Ayrıca bataryalarını periskop derinliğinde şarj edebilmesi sayesinde yüzeye çıkmadan gizliliğini koruyabiliyordu. Bu özellikleriyle Elektroboot, çağdaşlarının önüne geçerek modern denizaltı teknolojisinin temel taşlarından biri haline geldi. Elektroboot'un savaş sahnesine çıkışı, deniz savaşının gidişatında önemli etkiler yarattı. Tasarımı, savaş sonrası dönemde dünya genelinde denizaltı üretiminde ilham kaynağı oldu ve daha verimli, daha etkili sualtı araçlarının geliştirilmesine öncülük etti. Bugün Elektroboot'un ardındaki prensipler, ileri teknoloji denizaltıların tasarımına yön vermeye devam ediyor. Horten Ho iki yüz yirmi dokuz, İlk hayalet uçak. bin dokuz yüz kırk üç yılında Luftwaffe komutanı Hermann Göring, Alman uçak üreticilerine oldukça iddialı bir görev verdi. bin kilogram bomba taşıyabilecek, bin kilometre yol alabilecek ve saatte bin kilometre hıza ulaşabilecek bir hafif bombardıman uçağı tasarlamalarını istedi. O dönemde bu hızlara ulaşmak yalnızca jet motorlarıyla mümkün olsa da jetlerin yüksek yakıt tüketimi ciddi bir sorun yaratıyordu. Bu zorlayıcı projeyi üstlenen Horten kardeşler, Walter ve Reimar Horten, tarihin en devrimsel turbojet motorlu uçaklarından birini Horten Ho iki yüz yirmi dokuzu geliştirdiler.
Ho iki yüz yirmi dokuz, düşman radarlarına yakalanmadan hattı geçebilmesi amacıyla aerodinamik bir kanat formunda tasarlanmıştı. Bu yenilikçi yaklaşım dönemin çok ilerisinde bir tasarımdı ve gizli teknolojilere dayanan gelecekteki hava savaşlarının temellerini attı. Ancak proje birçok engelle karşılaştı ve on sekiz Şubat bin dokuz yüz kırk beşte son prototip bir kazada yok oldu. Seri üretime geçemese de Horten Ho iki yüz yirmi dokuz savaş sonrası uçak tasarımına ilham kaynağı oldu ve modern gizli savaş uçaklarının gelişimine katkıda bulundu. Dünyanın ilk savaş jeti. Dünyanın ilk seri üretim savaş jeti olan Messerschmitt M iki yüz altmış iki Schwalbe, havacılık tarihinde devrim niteliğinde bir dönüm noktasıdır. Bu çığır açan uçağın geliştirilmesi, Adolf Hitler'in müttefiklere karşı kullanabileceği bir mucize silah yaratma vizyonuna dayanıyordu. M iki yüz altmış ikinin tasarım süreci İkinci Dünya Savaşı patlak vermeden önce Nisan bin dokuz yüz otuz dokuzda başladı. Uçak ilk uçuşunu on sekiz Nisan bin dokuz yüz kırk birde pistonlu bir motorla gerçekleştirdi. Ardından on sekiz Temmuz bin dokuz yüz kırk ikide jet motoruyla yapılan uçuşunda başarılı bir performans sergileyerek askeri havacılıkta yeni bir çağ başlattı. M iki yüz altmış ikinin yenilikçi tasarımı yalnızca savaşın gidişatını değil, aynı zamanda savaş jeti geliştirme alanındaki gelecek yaklaşımları da kökten etkiledi. Jet itiş gücü ve aerodinamik verimlilik ilkeleri üzerine kurulu bu tasarım sonraki nesil jetler için bir temel oluşturdu. Gizli proje. İkinci Dünya Savaşı sırasında Naziler, hava üstünlüğü sağlamak ve düşmanlarına karşı stratejik bir avantaj elde etmek için deneysel havacılık teknolojilerine büyük yatırımlar yaptı. Bu çabalardan biri de Haunebu olarak bilinen, geleceğe dair büyük umutlar bağlanan deneysel bir uçan daire projesiydi. Haunebu projesi, o dönemde sıradan askeri araçların ötesinde dikey kalkış yapabilen, olağanüstü hızlarda hareket eden ve yüksek manevra kabiliyetine sahip bir uçan araç fikri etrafında şekillendi. Yüksek derecede gizlilik içinde yürütülen bu proje, yalnızca Nazi Almanyası'nın en yetkin mühendisleri ve bilim insanlarından oluşan özel bir ekip tarafından yönetiliyordu. Naziler bu araçların konvansiyonel uçaklara göre daha hızlı, daha çevik ve radar sistemleri tarafından fark edilmesi zor makineler olabileceğine inanıyorlardı. Ancak tüm bu ileri teknolojik çabalara rağmen Haunebu prototipi tam anlamıyla işlevsel bir savaş aracına dönüştürülemedi. Proje o dönemki mühendislik ve bilimsel kapasitelerin çok ötesinde teknik zorluklarla karşılaştı. Dönemin malzeme bilimi ve enerji gereksinimleri aracın başarıyla operasyonel hale getirilmesini imkansız kıldı. Ayrıca savaşın ilerleyen aşamalarında Almanya'nın giderek artan kaynak sıkıntısı ve yenilgisi de projenin tamamlanamamasına neden oldu. Buna rağmen Haunebu projesi savaş sonrasında özellikle A B D ve Sovyetler Birliği'nin askeri araştırma ve geliştirme çalışmalarında kullanıldı. Yenilikçi mühendislik vizyonuyla ilerideki yüksek irtifa hava araçları ve fütüristik savunma teknolojileri için ilham verici bir referans olarak görüldü. Ayrıca Haunebu ilerleyen yıllarda U F O efsanelerinin de kaynağını oluşturdu.
Land Cruiser P bin Ratte. İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanlar normal tanklardan beş kat büyük bir tank geliştirmeyi planladılar. Bu iddialı proje Haziran bin dokuz yüz kırk ikide grup yöneticisi Edward Grote tarafından önerilen ve Land Cruiser P bin Ratte olarak bilinen devasa bir tank konseptiydi. Yaklaşık bin ton ağırlığında olması hedeflenen bu tank, dönemin en ağır tankı Panzer sekiz Maus'un bile çok ötesindeydi. Adolf Hitler, Nazi mühendisliğinin gücünü simgeleyeceğine inandığı bu projeden oldukça etkilenmişti. Ancak bin dokuz yüz kırk üçün başlarında Silahlanma Bakanı Albert Speer, projenin gerçekçi olmaktan uzak olduğunu belirterek Land Cruiser P bin Ratte'yi iptal etti. Speer, böylesi devasa bir tankın gereksiz kaynak israfı yaratacağını ve pratikte uygulanamayacağını düşünüyordu. Ratte asla hayata geçirilemedi. Ancak Nazilerin askeri üstünlük uğruna nedenli uç projelere yöneldiğini gösteren çarpıcı bir örnek olarak tarihteki yerini aldı. Z dört bilgisayarları. Z dört, dünyanın ilk ticari dijital bilgisayarı ve en eski programlanabilir bilgisayarı olarak tarihte kendine özel bir yer edinmiştir. İnşaat mühendisi ve bilgisayar bilimcisi Konrad Zuse tarafından geliştirilen bu çığır açıcı cihaz, Alman Hava Bakanlığı'nın desteğiyle inşa edilmiştir. Zuse'nin Z serisi bilgisayarları, bilgisayar teknolojisinin gelecekteki gelişiminde öncü bir rol oynamış ve dijital çağın temel taşlarını döşemiştir. bin dokuz yüz kırk üç yılında elektromanyetik rölelerle yapımına başlanan Z dört, karmaşık mühendislik ve matematik problemlerini çözme kapasitesine sahip insan yeteneklerini aşan bir hesaplama gücüne ulaşmıştı. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından İsviçre'ye taşınan Z dört, Zürih'teki İsviçre Federal Teknoloji Enstitüsü'nde uzun yıllar boyunca bilimsel çalışmalarda kullanıldı. Birçok temel kavram ve teknolojiye öncülük eden Z dört, günümüzde hala devam eden bilişim ve hesaplama devriminin yapı taşlarından biridir ve bugünün dijital dünyasının temellerini atarak bilişim alanına unutulmaz bir katkı sunmuştur. Enigma Makinesi, Savaşın Şifresi. Almanya tarafından geliştirilen ve dönemi için oldukça sıra dışı bir buluş olan Enigma makinesi, gizli mesajların güvenli bir şekilde iletilmesi için tasarlandı. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Alman mühendis Arthur Scherbius tarafından icat edilen bu makine, İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman ordusu için vazgeçilmez bir araç haline geldi. Enigma, birliklerle üst düzey hükümet yetkilileri arasında güvenli bir iletişim ağı kurarak mesajları şifreledi. Hitler ve bilim insanları makineyi sürekli geliştirerek daha karmaşık hale getirdi ve düşman kuvvetleri için şifreyi çözmeyi giderek zorlaştırdılar. Enigma şifresi Nazi Almanyası ve müttefikler arasında adeta bir kedi fare oyununa dönüştü ve modern savaşlarda kriptografinin önemini ortaya koydu. Müttefiklerin Enigma kodunu kırmadaki başarısı bilgisayar bilimi ve siber güvenlik alanında gelecekteki gelişmelere ilham verdi. Ayrıca makine yalnızca askeri üstünlüğün değil, aynı zamanda onu çözmek için durmaksızın çalışanların dehası ve kararlılığının da bir kanıtı olarak nihayetinde müttefiklerin İkinci Dünya Savaşı'ndaki zaferine büyük bir katkıda bulundu.
Peki Nazi dönemi icatlarından sizi en çok şaşırtan hangisi oldu? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.